İyi günler. Bugün çıkarma işlemiyle ilgili 3 tane örnek soru çözeceğiz. Bakıyoruz. 847 TL parası olan Fatma Hanım parasının bir kısmıyla elbise alıyor. Geriye 795 TL'si kalıyor. Fatma Hanım'ın aldığı elbisenin fiyatı kaç TL'dir? Şimdi Fatma Hanım'ın cebinde 847 TL'si var. Bir kısmıyla elbise almış, geriye 795 TL'si kalmış. Ne yapacağız? 847'den 795 çıkardığımız zaman aldığı elbisenin fiyatını buluruz. 7'den 5 çıktı, 2 kalır, 4'ten 9 çıkmaz. 1 onluk aldık. 14'ten 9 çıktı, 5 kalır, 7 kaldı, 7'den 7 çıktı, 0. Demek ki elbisenin fiyatı ne kadarmış? 52 TL. İkinci sorumuza bakalım. Bir ilkokulda 394 erkek öğrenci vardır. Kız öğrencilerin sayısı erkek öğrencilerin sayısından 105 azdır. Bu okulda toplam kaç öğrenci vardır? Şimdi erkek öğrenci sayısı belli. 394 erkek öğrenci var. Kız öğrenci sayısı erkek öğrencilerin sayısından 105 eksik. Ne yapacağız? Erkek öğrenci sayısından 105 çıkaracağız. 394'ten 105 çıkaralım. 4'ten 5 çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık. 14'ten 5 çıktı, 9 kalır. Burada kaldı 8. 8'den 0 çıktı, 8 kalır. 3'ten 1 çıktı, 2 kalır. Demek ki kaç tane kız öğrenci varmış? 289 tane. Ha, toplam öğrenci bulmak için ne yapıyoruz? Erkek öğrenci sayısıyla kız öğrenci sayısını topluyoruz. 4, 9 daha 13. 13'ün 3'ü elde var 1. 1, 9 daha 10. 18 daha 18. 18'in 8'i elde var 1. 1, 3 daha 4, 4, 2 daha 6. Demek ki okulda kaç tane toplam kaç tane öğrenci varmış? 683 tane öğrenci varmış. Son örneğimize bakalım. Bir fırıncı 645 tane ekmeğin önce 246 tanesini, daha sonra 192 tanesini satmıştır. Fırıncının geriye kaç tane ekmeği kalır? Şimdi yapacağımız işlem basit. 645 tane toplam ekmek var. Önce 246 tanesini satmış. 645'ten 246'yı çıkaracağız. 5'ten 6 çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık. 15'ten 6 çıktı, 9 kalır. Burada kaldı 3. 3'ten 4 çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık. 13'ten 4 çıktı, 9 kalır. Burada 5 kaldı. 5'ten 2 çıktı, 399. Demek önce 399 tane ekmek kaldı. Daha sonra 192 tanesini daha sattı. Ne yapacağız? 399'dan 192 çıkaracağız. 9'dan 2 çıktı, 7 kalır. 9'dan 9 çıktı, 0 kalır. 3'ten 1 çıktı, 2 kalır. Demek ki fırıncının eline kaç tane ekmek kalır? 207 tane ekmeği kalır. Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ederim.